Üç senedir verdik. Bugün dedim ki kardeşim, kardeşim, torunlarım gelecek hem bana bakacaklar. Ben burada yalnızım bekarlıkta yedinci katta. Çıktık çıkmıyorduk, çıktık çıkmıyorduk. Derken böyle bir şeyler oldu. Hapse attılar çocuğu, İstanbul.
Ha şey, oğlunuzu mu, torunu, to- oğlunuzu?
Evet, olmaz o. Ha diyorlarmış ki dört bin lira, ya altı, yedi ay para vermeden istemiyoruz. Çok antika bunlar. Bunlarla ne yapacağım ben bilmiyorum. Oralı olmuyorlar derken başımıza iş çıkarttılar bize. Biz, ben kaç yaşından bıraktım?
doksan varsınız herhalde.
doksan üç.
doksan üç yaşındasınız. Siz sadece evden çıkmalarını istediniz. O torununuz, oğlunuz geleceği için.
Pa- para da almıyoruz. sekiz ay alınacak var. Pardon, altı ay alınacak var. Para da alacağız. altı aydır yer arıyoruz, buluyoruz, yer olmuyor. Ne yapalım biz bunları? Söyleyin çocuklar. Siz bir şey bana akıl verin.
Peki baltayla saldırmak doğru oldu mu sizce yani?
Neyle saldıralım?
Ya saldırmak.
on kişiler içeride, on kişi.
Siz diyor, siz polise şikayetçi oldunuz mu onlarla alakalı evimden çıkmıyorlar diye?
Neyle böyle kendimi öldürteyim? Yahu polis de bıktı. Polis bir şey dediği yok. Şimdi Allah kısmetse pazartesi salı bunu kapat onu. Kapat. Kapatın ondan bir şey söyleyeceğim size.
Hah, tamam amca, buyur dinliyorsan.
Dinliyoruz abi.
Pazartesi bu yanki evden oraya geçiyor.
Hı hı.
Bu yana yedi sekiz cam onları kıracağım Allah kısmetse. Abi hiç başı çaresi uğraşacağım şu işlerle. Anladın mı?
Anladım.
Bunları kıracağım, niye maliyeti olsun. Ben hepsini kıracağım. Ta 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 bütün camları kıracağım. Suyu kesildi, suyu açtırdılar. Elektriği kesildi, elektriği. Bunlar canavar, bunlar canavar. Herkes bunların yanında. Ben kırk senedir burada.